Merhaba, bugün senin için yine çok özel bir sohbet hazırladık. İslam tarihinin e, gerçekten kilit figürlerinden birine odaklanacağız. SA'D İbn-İ EBİ VAKKAS.
Evet, elimizdeki kaynaklarda daha çok onun hayatını anlatan, biyografik diyebileceğimiz bir metne dayanıyor.
Aynen. Peki niyetimiz ne? Yani bu etkileyici şahsiyet kimdi? İlk Müslümanlardan biri olarak neler yaşadı? Özellikle Uhud ve Kadisiyye gibi savaşlarda nasıl bir rol üstlendi?
Hı hı.
Ve hayatı bize bugün ne anlatıyor? Biraz bunu deşmek istiyoruz. Özellikle annesiyle yaşadığı o olay, yani o diyalog beni ilk okuduğumda acayip etkilemişti.
Evet, o kısım gerçekten çok çarpıcı.
Hadi gel bu hayat hikayesine birlikte daha yakından bakalım. Şimdi kaynaklara göre Sa'd, Mekke'nin e, oldukça köklü, saygın ailelerinden birinden geliyor.
Zühreoğullarından, evet.
Genç yaşına rağmen böyle bir ağırbaşlılığı, düşünceli bir hali var. Okçuluğa özel bir merakı olduğu söyleniyor. Bir de annesine çok düşkünmüş.
İlginç olan şu ki, hani yaşıtları gibi eğlenceyle falan pek işi ol yokmuş. Sanki kendini daha büyük bir şeye hazırlıyor gibi bir atmosfer çiziliyor.
Evet evet, İçinde yaşadığı toplumun o putperest yapısından falan da pek haz etmiyormuş zaten.
Burada dönemin Mekke'sini düşünmek lazım tabii. Soy, sop, kabile bağları her şey demek o zaman. Saad'ın bu asaleti var bir yandan, bir yandan da bu erken yaştaki ciddiyeti, arayışı.
Dikkat çekiyor yani.
Kesinlikle. Kaynaklar sanki şey diyor, hani bir kurtarıcı el, bir çıkış yolu arıyor gibi. Bu ruh hali de tam İslam'ın doğuş anıyla örtüşüyor aslında. Mevcut düzenden bir rahatsızlık, bir anlam arayışı.
Ve o beklediği, aradığı çağrı geliyor sonunda. Sa'd, İslam'ı ilk kabul edenlerden biri oluyor. Hatta üçüncü mü dördüncü mü olduğu rivayet ediliyor.
Çok erken bir dönem.
Kendisi de bununla övünüyor hatta, İslam'ın üçte biri olarak yedi gün kaldım dediği aktarılıyor. Bir de şu rüya meselesi var, çok ilginç değil mi? İslam'a girmeden hemen önce gördüğü rüya.
Evet, o rüya önemli.
Kendini zifiri karanlıkta görüyor, sonra bir ay doğuyor ve o ayın ışığında üç kişiyi takip ediyor. Zeyd İbni Harise, Ali İbni Ebi Talip ve Ebu Bekir.
Hı hı. Önceden Müslüman olmuş isimler bunlar.
Aynen. Uyanınca da Hazreti Muhammed'in insanları gizlice İslam'a davet ettiğini öğreniyor, hemen onu arıyor ve Ceylat denilen yerde ikindi namazını kılarken bulup orada Müslüman oluyor.
Bu kadar erken katılım gerçekten kritik bir olay. Kaynaklarda zaten Hazreti Peygamber'in Sa'd'ın Müslüman olmasına özel olarak sevindiğini belirtiyor. Çünkü onda hani sıradan bir genç değil de üstünlük ve mertlik alametleri görülüyor. Geleceğe dair bir potansiyel yani.
Potansiyel, evet.
Bu sadece bir kişinin daha katılması değil, itibarlı, yetenekli, e, karakterli bir gencin saflara dahil olması anlamına geliyor.
Bir de tabii akrabalık bağı var.
Anne tarafından akraba değil mi Zühre oğullarından?
Aynen, hatta Peygamber Efendimizin bir keresinde Sa'd'ı gösterip yanındakilere "Bu benim dayımdır, aranızda böyle bir dayısı olan var mı?" dediği rivayet edilir. Bu hem kişisel bir sevgi göstergesi hem de Sa'd'ın toplumdaki yerini, itibarını ve bu katılımın önemini vurguluyor bence.
Ancak bu yeni yolculuk Sa'd için hiç de kolay başlamıyor. İşte başta dediğim beni çok etkileyen olay, annesiyle yaşadığı o büyük imtihan. Kaynakta Sa'd'ın kendi ağzından dinliyoruz bunu.
Evet, birinci ağızdan anlatım var.
Çok bağlı olduğu annesi, oğlunun din değiştirdiğini duyunca resmen çılgına dönüyor. Çok sert bir tepki veriyor. Sa'd'a diyor ki, "Ey Sa'd, bu girdiğin din de ne böyle? Seni ananın babanın dininden ayırdı. Ya bu yeni dinini hemen terk edeceksin ya da ben ölünceye kadar ağzıma bir lokma koymayacağım, bir yudum su içmeyeceğim."
İnanılmaz bir tehdit.
Ve ekliyor, o zaman herkes sana annesinin katili diyecek, sen de ömür boyu pişman olacaksın. Yani düşünebiliyor musun o duygusal baskıyı, o tehdidi?
Korkunç gerçekten. O kültürde bir annenin yemekten içmekten kesilmesi, evladına böyle yüklenmesi akıl almaz bir ağırlık yani. Çok büyük bir ikilem Sa'd için.
Sa'd'ın cevabı ise çok net, çok kararlı. Anneciğim, ne olur bunu yapma. Ben bu dini hiçbir şey için terk etmem. Ama annesi geri adımı atmıyor. Dediğini yapıyor. Yemiyor, içmiyor.
Günlerce sürdürüyor bunu.
Evet, günler geçiyor, kadın halsiz düşüyor, bitkinleşiyor. Sa'd tekrar gidiyor, yalvarıyor annesine, sağlığından endişe ediyor belli ki. Ama annesi yemininden dönmüyor. İşte o noktada Sa'd, belki de hayatının en zor kararını verip o son sözleri söylüyor.
Ne diyor tam olarak?
Anneciğim, şunu iyi bil ki Allah'a ve Resulüne olan sevgim, sana olan sevgimden kat kat fazladır. Vallahi senin bin tane canın olsa ve her birini gözümün önünde teker teker versen, ben yine de dinimden dönmem diyor.
Vay be! İşte bu tam bir inanç beyanı. Bir tarafta canından çok sevdiği, toplumun en saygı duyduğu figür, annesi. Diğer yanda ruhunu teslim ettiği yepyeni bir inanç. Bu inanılmaz bir duruş.
Tam da bu olay üzerine kaynakların belirttiğine göre Lokman Suresinin on dördüncü ve on beşinci ayetleri iniyor.
Evet, bu çok önemli bir detay. Ayetler ne diyordu özetle?
Özetle diyor ki, biz insana, anne babasına iyi davranmasına emrettik. Ama eğer onlar hakkında hiçbir bilgin olmayan bir şeyi, yani şirk koşmayı bana ortak koşman için seni zorlarlarsa, o zaman onlara itaat etme. Fakat dünya işlerinde onlarla iyi geçinmeye devam et ve bana yönelenlerin yolunu tut.
İşte bu, o hassas dengeyi kuruyor. İnanç aidiyetiyle aile bağları arasındaki o ince çizgi. Anne babaya hürmet esas ama Allah'a şirk koşma noktasında itaat yok.
Bu durum şu soruyu akla getiriyor ister istemez. Köklü bir inanç, insanın en temel bağlarını, aile gibi yapıları bile nasıl bu kadar derinden sınayabiliyor ve dönüştürebiliyor? Sa'd'ın tavrı bu dönüşümün boyutunu çok net gösteriyor.
Bu ilk büyük sınavdan sonra Sa'd'ı artık askeri alanda daha aktif görüyoruz. Mesela Bedir Savaşı. O savaşa katıldığında yanında bir de kardeşi var, Umeyr.
Evet, Umeyr. Henüz çok genç olduğu söyleniyor.
Çok genç, belki ergenlik çağında daha. Kaynakta anlatılan detay çok hoşuma gitti. Umeyr savaşa katılmayı o kadar istiyor ki, yaşının küçüklüğü nedeniyle geri çevrilmekten korkup ordu teftiş edilirken saklanmaya çalışıyor.
Çocuk aklıyla bir çözüm bulmaya çalışıyor.
Aynen ama Hazreti Peygamber onu fark ediyor tabii. Başta gerçekten de sen küçüksün deyip izin vermiyor. Ama Umer ağlamaya başlayınca Peygamberimiz onun bu içten arzusuna, o şevkine dayanamayıp izin veriyor.
Bu küçük ama dokunaklı bir ayrıntı aslında. O ilk dönemdeki adanmışlığın, fedakarlığın ne kadar kişisel, ne kadar ailevi boyutlarda yaşandığını gösteriyor. Sadece yetişkinler değil, gençler, çocuklar bile bu mücadelenin bir parçası olmak için can atıyor.
Evet, Sad da kardeşinin katılmasına çok seviniyor tabii. Hatta onun kılıcını kendi elleriyle kuşatıyor. İki kardeş birlikte savaşıyorlar Bedir'de, ancak savaşın sonunda Sad Medine'ye tek başına dönüyor.
Umer şehit düşüyor.
Evet, kardeşi Umeyr o gencecik yaşında Bedir'de şehit düşüyor. Bu da Sa'd için zaferin sevincinin yanında çok derin bir kişisel kayıp demek. Yani ilk Müslümanların kazandığı zaferlerin bile ne kadar büyük bedellerle geldiğini gösteren anlardan biri bu. Gelelim Uhud Savaşı'na. Orada durum çok daha kritik biliyorsun. Savaşın bir anında Müslümanlar ciddi zorlanıyor. Hatta orduda bir panik, bir dağılma havası esiyor.
Evet, en zor anlardan biri Uhud.
İşte o en kritik anda Sa'd, Hazreti Peygamber'in yanından bir an bile ayrılmayan o bir avuç sahabiden biri oluyor. Okçuluktaki bütün maharetini konuşturuyor orada. Peygamberimizi korumak için durmadan ok atıyor.
Kaynakta attığı her ok bir müşriği yere seriyordu gibi çok net bir ifade var. Ustalığı tartışılmaz.
Kesinlikle. Hazreti Peygamber de onun bu cesaretini, bu sadakatini ve tabii okçuluktaki bu ustalığını görünce ona tarihe geçen o meşhur sözlerle sesleniyor. At ey Sa'd, anam babam sana feda olsun, at.
İşte bu anam babam sana feda olsun ifadesi. Bu çok özel bir iltifat. Arap kültüründe birine duyulan en üst düzeydeki takdiri, sevgiyi, memnuniyeti ifade eden bir kalıp bu.
Yani birebir senin için anamı babamı feda ederim demek değil de.
Yok yok öyle değil. Daha çok senin bu yaptığın o kadar kıymetli, o kadar büyük bir iş ki benim için en değerli olanları feda edebileceğim kadar büyük bir memnuniyet duydum gibi bir anlam taşıyor.
Ve kaynaklar ısrarla belirtiyor, Hazreti Peygamber bu ifadeyi Sa'd dışında başka hiç kimse için kullanmamış.
Bu inanılmaz bir onur.
Kesinlikle Sa'd'ın da hayatı boyunca bununla övünmesi, bu sözü bir madalya gibi taşıması çok anlamlı. Uhud gibi zor bir günde en kritik anda gösterilen o bireysel kahramanlığın ve yeteneğin tescili adeta bu söz.
Sa'd'ın askeri kariyerinde zirve yaptığı noktaysa sanırım Halife Ömer dönemi, İran'daki o güçlü Sasani İmparatorluğu'yla yapılan büyük mücadeleler var o dönemde.
Evet, Kadisiyye Savaşı özellikle.
Aynen. Hazreti Ömer, İran coğrafyasındaki Sasani hakimiyetine artık son vermek için büyük, belirleyici bir savaş kararı alıyor. Kaynakta anlatıldığına göre ülkedeki bütün valilere haber gönderiyor, eli silah tutan, gücü kuvveti yerinde olan, ata binmeyi bilen, savaş tecrübesi olan,
Hatta sadece savaşçılar değil, şiirle, hitabetle askeri coşturabilecek kişiler bile isteniyor.
evet, yani savaş için faydalı olabilecek kim varsa Medine'ye gönderin diyor. Tam bir seferberlik hali.
Bu çağrı da ilginç aslında. Sadece askeri güç değil, moral gücünün, farklı yeteneklerin bile o dönemde ne kadar önemsendiğini gösteriyor.
Medine'ye dört bir yandan mücahitler akın ediyor, çok büyük bir ordu toplanıyor. Hazreti Ömer de bu kritik ordunun başına kimi komutan olarak atayacağını sahabenin önde gelenleriyle istişare ediyor, danışıyor.
Ve cevap ne oluyor?
Gelen cevap tek bir ismi işaret ediyor. Kaynaktaki o güzel tabirle kükremiş aslan SadİbniEbiVakkas. Bunun üzerine Halife Ömer hiç tereddüt etmeden İslam ordusunun sancağını Sa'd'a emanet ediyor.
Ve Hazreti Ömer'in Sa'd'ı bu göreve gönderirken yaptığı o meşhur tavsiyeler, bunlar gerçekten İslam'da liderlik ve yönetim ahlakının temel prensiplerini ortaya koyuyor. Ne diyordu tam olarak?
Çok etkileyici sözler. Diyor ki, ey Sa'd, Resulullah'ın dayısı olman ve onun sahabesi olman sakın seni gurura kaptırmasın. Allah katında insanların soyu sopu bir yana, onun katında değerli olanla olmayanın bir farkı yoktur. İnsanlar ancak takva ile birbirlerinden üstün olurlar. Allah'ın katındaki nimetlere ancak ona itaat ederek ulaşılır.
Çok net.
Ve devam ediyor. Bak, Resulullah'ın yaptığı iş neyse, emri neyse sen de onu yap. İşte uyulması gereken asıl emir budur. Yani akrabalık, soy sop, eski arkadaşlık falan değil, liyakat, takva ve Allah'a itaat esastır diyor.
Bu müthiş bir öğüt. Gücün ve yetkinin nasıl bir sorumlulukla kişisel gururdan, dünyevi statülerden tamamen arınarak sadece Allah'a karşı sorumluluk ve liyakat bilinciyle kullanılması gerektiğini vurguluyor. Akrabalık bağının bile bir ayrıcalık sebebi olamayacağını net bir şekilde ortaya koyuyor.
Ordunun yapısı da gerçekten dikkat çekici. Kaynakta tek tek sayılıyor neredeyse. İçlerinde doksan dokuz tane Bedir gazisi var. Düşünebiliyor musun? İlk savaşa katılanlardan doksan dokuz kişi.
İnanılmaz bir tecrübe demek bu.
üç yüz ondan fazla Rıdvan biatına katılmış sahabi var. Hani şu Hudeybiye'de peygamberimize bağlılık yemini edenler. üç yüz Mekke fethinde bulunmuş kişi ve yedi yüz kadar da sahabe çocuğu. Yani ordunun çekirdeği, İslam'ın ilk günlerinden beri bu işin içinde olan en tecrübeli, en adanmış isimlerden oluşuyor.
Bu ordunun manevi gücünü de gösteriyor tabii.
Kesinlikle. İşte Sa'd bu muazzam orduyla yola çıkıyor ve Kadisiyye denilen yerde Sasani ordusuyla karşılaşıyor. Savaş günlerce sürüyor, çok çetin geçiyor. Son gün artık Müslümanlar kesin sonucu almak için büyük bir genel taarruza geçiyorlar.
O la ilahe illallah ve Allahu Ekber nidalarıyla hücum anı,
Aynen. O nidalarla düşmanı çembere alıp saldırıyorlar. İran ordusunun o çok meşhur komutanı Rüstem öldürülüp başı bir mızrağa takılınca Sasani ordusunda büyük bir panik ve bozgun başlıyor.
moral tamamen çöküyor yani.
Tamamen. Hatta o paniği anlatan ilginç bir detay var kaynakta. Bir Müslüman askerin sadece işaret ettiği İranlı bir asker korkudan ne yapacağını şaşırıp gelip teslim oluyor ve kendi silahıyla öldürülüyor. O kadar büyük bir çaresizlik hali. Savaşın sonunda elde edilen ganimetler sayılamayacak kadar çok. Düşmanın kaybıysa on binlerle ifade ediliyor. Bu zafer Sasani İmparatorluğu'nun çöküş sürecini başlatan en kritik dönüm noktalarından biri oluyor.
Kadisiyye, Sa'd'ın askeri dehasını, komutanlık yeteneklerini ve stratejik zekasını zirveye taşıdığı bir meydan savaşı. Ama aynı zamanda Hazreti Ömer'in ona verdiği o öğütlerin de sahada nasıl bir karşılık bulduğunu, nasıl bir disiplin ve adalet anlayışıyla hareket edildiğini gösteriyor bence. Başarı sadece kılıçla değil, o manevi duruşla birlikte geliyor.
Allah Sa'd'a uzun bir ömür veriyor, kaynakta belirtildiğine göre zenginlik de veriyor. Valilikler yapıyor, e, refah içinde bir hayat sürüyor. Ama hayatının sonuna yaklaştığında, ölümü hissettiğinde çok dokunaklı, çok anlamlı bir vasiyeti oluyor.
Evet, o son isteği.
Eski, yünden dokunmuş, yıpranmış bir cübbesini getirtiyor yanına ve etrafındakilere diyor ki, beni bununla kefenleyin.
Neden peki?
Açıklamasını da yapıyor. Çünkü ben Bedir günü müşriklerle karşılaştığımda üzerimde bu cübbe vardı. Ben Allah Teala'nın huzuruna da bununla çıkmak istiyorum diyor.
Bu son istek üzerine gerçekten durmak lazım. Düşünsene, Kadisiyye gibi tarihin akışını değiştiren bir zaferin muzaffer komutanı, valilikler yapmış, büyük bir servete sahip olmuş biri. Ama ölürken ne o komutanlık nişanlarını istiyor, ne zenginliğinin bir sembolünü, ne de başka bir dünyevi göstergeyi. Onun için en değerli, en kıymetli şey, imanının o ilk en saf, belki de en çetin sınavını verdiği Bedir gününde giydiği o eski mütevazı yün cübbe.
İnanılmaz bir tevazu.
Kesinlikle bu onun gözünde dünyevi başarıların, şanın, şöhretin, makamın değil, asıl olanın manevi başlangıçlar. İlk adanmışlık, imanın o ilk günlerdeki saflığı ve zorluğu olduğunu gösteriyor.
Muazzam bir tevazu ve köklerine, davasının özüne sarsılmaz bir bağlılık örneği bu. Nereden geldiğini, ne için yaşadığını, neyin gerçekten değerli olduğunu asla unutmadığının en net kanıtı adeta.
Evet, SadİbniEbiVakkas. İşte böyle bir hayat. Genç yaşta sarsılmaz bir imanla yola çıkış. Anne sevgisiyle yine yeni inancı arasında verilen o korkunç sınav, savaş meydanlarında gösterilen eşsiz bir cesaret, okçuluk mahareti, komutanlık dehası. Ve tüm bunların zirvesindeyken bile, en sonda başlangıçtaki o sadeliğe dönme arzusuyla dolu mütevazı bir son istek. Bu hayat hikayesi sana ne düşündürüyor? Bana kalırsa Sa'd'ın öyküsü, insana inandığı değerler uğruna neleri göze alabileceğini, en zor kişisel ve toplumsal dönemeçlerde nasıl bir karakter ortaya koyabileceğini gösteren çok güçlü bir ders gibi.
Son bir düşünce olarak belki şunu ekleyebiliriz. Sa'd'ın hayatı, Mekke'de azınlıkta baskı altında bir avuç insandan biriyken başlayan ve sonra koskoca bir imparatorluğun ordularına komuta etmeye kadar uzanan e, inanılmaz bir yükseliş hikayesi.
Değil mi? Evet, muazzam bir değişim.
Ancak tam da bu yükselişin belki de zirvesindeyken son arzusunda o ilk günlerdeki sade yün cübbeyi istemesi, bu bize şunu sorduruyor aslında. Bizler, yani günümüz insanı, kendi hayatlarımızdaki başarıları, ulaştığımız noktaları nasıl değerlendiriyoruz? Elde ettiklerimiz, kazandıklarımız bizi başlangıçtaki temel değerlerimizden, o ilkelerimizden uzaklaştırıyor mu? Yoksa saat gibi en sonunda dönüp dolaşıp yine o ilk saf ve temel değerlerimize sarılma ihtiyacı duyuyoruz? Başarı ve tevazu arasındaki bu hassas denge üzerine düşünmek sanırım Sa'd'ın hayatından çıkarabileceğimiz çok önemli bir ders olabilir.
Kesinlikle. Bu derinlemesine sohbette bize katıldığın için çok teşekkürler.